Sayın Başkan, çok teşekkürler. Böyle güzel bir platformda beni davet ettiğiniz için, böyle bir şans verdiğiniz için hepinizi sevgili saygıyla selamlıyorum. Bugün ben kısa bir sunum yapacağım. Arkasından da kapanışta da biraz evvel sevgili Özlem'in belirttiği gibi gençlerimizin durumunu biraz irdelemeye, analiz etmeye çalışacağım. Dünyada şu anda en büyük ekonomik sorun nedir diye sorulsa, enflasyon son birkaç senede ön plana çıktı ama gelir dağılımı veya servet dağılımının bozukluğu herhalde en başta gelir. Gelir dağılımı üzerinde çok konuşuluyor, detaylı çalışmalar var ama mesela servet dağılımı bu kadar çalışılmış bir konu değil. Servet dağılımına baktığımızda birazdan göstereceğim bazı grafiklerde göreceksiniz ki durum gençler açısından çok vahim bir noktaya gelmiş durumda. Ve gençlerin bu kısır döngünden çıkması için de bir şeyler yapılması gerekiyor. Daha sonra işin Türkiye boyutuna, yani Türkiye'deki gelir servet dağılımı bozukluğunu gördükten sonra da burada neler yapılabilir? Yani Türkiye'de servet dağılımının bozukluğu dışında başka bir problemimiz de var. Gayrimenkul ve konutla ilgili ondan da bahsedeceğim müsaadenizle. Evet, şimdi herhalde şöyle gidiyorum. Bana yardımcı olursanız. Evet. Şimdi öncelikle bir kuşakları bir analiz edelim. 46 öncesi doğanlar artık bu salonda azınlıkta olduğumuzu tahmin ediyoruz ama sessiz kuşak olarak tanımlanıyor genelde. Benim de ucundan içine girdiğim Boomer veya Baby Boomer kuşağı 1946-64 arasında sevgili Özlem'in genç siyasetçi demesini biraz düşünmesini tavsiye ediyorum. X kuşağı 65-80 arasında doğanlar. Y kuşağı 81-96. Bu tanımlar değişiyor ama ben bunu seçtim. Ve şöyle bir çalışma yapılmış. Kuşakların ilk bireyleri 39 yaşlarına geldiklerinde dünya servetinden aldıkları pay acaba neydi diye bakılıyor. Bu yıl Y kuşağının bireyleri de 42 yaşına girdiği için artık bu analizi yapmak mümkün olmuş. Boomer kuşağı 39 yaşına geldiğinde dünya servetinin %21'ine sahip olmuş. Yani içinde bizim de olduğumuz Boomer kuşağı. X kuşağı %7'sine sahip olmuş. Y kuşağı ise %3'üne sahip olmuş. Yani Boomer kuşağı servetin önemli bir kısmını elinde tutmuş ama diğer kuşaklara pek bu şans sanki tanınmamış gibi bir durum var. Dolayısıyla 1981 sonrası doğumlu Y kuşağının gelire ve servete ulaşması artık çok daha zor. Çünkü hem daha rekabetçi hem de emeğin değerinin çok daha az olduğu bir dünyada yaşamak zorundalar. Ve 1990 sonrası doğanlar için bu çok çok daha zorlaşıyor. Biraz evvel yine sevgili Özlem'in bahsettiği yazıda bunu kapsıyordu.
Bu göstereceğim grafik de ilginç bir grafik. 30 yaşına geldiğinde ebeveynlerinin o yaşta kazandığından daha fazla kazanma ihtimali nedir diye bir çalışma yapılmış. Bu tabii ABD için yapılmış bir çalışma. Bu ortaya çıkıyor. Yoksul bir ailede doğan çocuğun daha yoksul olma ihtimali artık çok daha yükseliyor. Toplumun en fakir %60'ı ile 80'i arasında olan ve 1980'lerde doğmuş bir çocuğun ailesinden daha fazla para kazanma ihtimali %40'lara kadar düşmüş durumda. Oysa bu daha varlıklı ailelerde ve 1950'lerde 60'larda doğanlar açısından çok daha şanslı bir durum ortadaydı. Serveti biraz evvel bahsetmiştik. Kimler elinde tutuyor diye baktığımızda Baby Boomer kuşağı servetin %57'sine sahip dünyada şu anda. Sessiz kuşak dediğimiz kuşak %24'üne sahip, yani %80'i şu anda ortalama 65 yaşa yakın bir ortalamasını tutan kuşak servetin %80'ine sahip oluyor. Gelir dağılımı kötü ama servet dağılımı bundan çok daha kötü. Peki servette gayrimenkul yatırımlarının tutarına baktığınızda Baby Boomer'lar üçte birini servetini konut yatırımında tutuyorlar. 81 sonrası doğumlular, Y kuşağı, bazıları millennial de diyor onlara, sadece %4. Yani bu konut yatırımından hoşlanmadıklarından değil, o imkanı bulamadıklarından kaynaklanıyor. Bu da bir Credit Suisse, çok popüler bir banka son günlerde. 2000 yılından itibaren çok düzenli bir çalışma yapıyor. Ne kadar güvenilir emin değil ama iyi bir trend verdiğini iyi biliyoruz. Dünyada ve Türkiye'de kişi başı servet diye baktığımızda Türkiye'de kişi başı servet yaklaşık 20 bin dolar seviyesinde. Dünyada ise bu 84-85 bin dolar, yani 1'e 4 gibi bir oranımız var. 2010 yılında bu neredeyse 1'e 2'ye düşmüştü. 2015 yılında da yine yaklaşık olarak 1'e 2 civarındayız. Yani ekonomideki kötüleşme ciddi anlamda Türkiye'de varlık fiyatlarını ve varlığı olanların da servetlerini de aşağı indirmiş durumda. Yani servetin dünyadaki payı Türkiye'de %0,3, oysa dünyadaki nüfus payı burada %1. Dağılımına bakalım. Türkiye'de en tepedeki %1 servetin %40,7'sini alıyor. %10'a kadar baktığınızda da yaklaşık %71'i, toplumun en tepedeki %10'u, yani nüfus olarak baktığınızda yaklaşık 8 milyon kişi, yetişkin nüfus olarak baktığınızda da hemen hemen 6 milyon kişi Türkiye'deki servetin %71'ini elinde tutuyor. %50'nin altı burada yok çünkü %50'nin altı borçlu. Onların herhangi bir serveti yok. %50'ye kadar %100'ü topluyorsunuz, kalanları daha sonra aşağı çekiyor.
Dünyada nasıl olduğuna bakalım. Türkiye'de en tepedeki %1, %40'ını alırken ABD'de %35 ki ABD'de unicorn dediğimiz çok önemli, Cem hocamızın anlattığı çok önemli girişimlerle aslında servet dağılımını bozmaya çok müsait girişimler de olmasına rağmen Türkiye daha bozuk bir durumda. Avrupa'da en tepedeki %1, %30'una sahipken Rusya'da %58. Birikimli olarak baktığınızda da Türkiye'de %70, en ilk %10'un serveti. Daha sonra Avrupa'da bu %67, Rusya'da %82. Hangi yöne gideceğimize bence karar vereceğiz. Bu kararı da 14 Mayıs seçimlerinde önemli bir kırılma noktası olduğunu düşünüyorum. Servet dağılımında, demokraside, hukukta, insan haklarında Fransa'ya mı yaklaşacağız, Rusya'ya mı yaklaşacağız? Bunun kararını vereceğimiz bir 14 Mayıs bizi bekliyor diye düşünüyorum. Türkiye'de ilginç bir dağılım, kırılım sorunu da var. O da dünyada finansal varlıklar ve finansal olmayan varlıklar diye servet ölçülüyor. Yani biraz evvel bahsettiğim servet tutarının içerisinde gayrimenkuller de var. Türkiye'de yaklaşık %80'i servetin gayrimenkulden oluşuyor. Dünya ortalaması %52. Niye gayrimenkule bu kadar bir şeyimiz var, ilgimiz var? Sorusunun cevabı da aslında biraz bunlarda yatıyor. Ülkemizde 3 tane trend var aslında. Bir tanesi yastık altı tasarruflarda gayrimenkul tercihinin yoğun olması ve kısa vadede yoğunlaşıyoruz. Çünkü ciddiye alınmayan, dün Hakan Kara hocamızın net bir şekilde söylediği, ciddiye alınmayan yüksek ve kalıcı bir enflasyona sahibiz. Kamu finansmanının ihtiyacı nedeniyle muazzam bir dışlama etkisi yaşadık yıllarca. Hükümetlerin enflasyon, faiz ve dış denge ilişkisinde ciddi bir kafa karışıklığı var. Buradaki en büyük kafa karışıklığı da şu anki hükümette olduğunu düşünüyoruz. Zorunlu tasarruf uygulamalarının yarattığı bir itibar açığımız var. Negatif reel faiz nedeniyle ortaya çıkan alternatif ürün arayışları var ve kamunun piyasalarda denetim ve gözetim eksikliği var. Ben bazılarınızın yakın tarihte de hatırlayabileceği bu son üç, yani zorunlu tasarruf uygulamaları, negatif reel faiz ve denetim gözetim eksikliği ile ilgili biraz hani salonun ruhunu da açmak için bazı eski hikayeleri hatırlatmak isterim. Zorunlu tasarruf uygulaması, bunu hatırlayan pek kalmamıştır muhtemelen ama evlerinde hala olanlar vardır. Tasarruf bonoları çıkartılıyor 1961 yılında. %3 kesinti yapılıyor bütün gelirlerden. 10 yıl vadeli %6 faizli tasarruf bonoları hepimize veriliyor. Yani bütün vatandaşlara. İlk 5 yıl nama aman bozdurulmasın diye sonraki 5 yılda hamilin olacak şekilde düzenleniyor. Ama daha ilk çıkar çıkmaz Bu bonolar tabii ki nakit ihtiyacı sebebiyle alınıp satılmaya başlanıyor. O sıralarda enflasyon çok büyük sorun değil. Yani Hakan Kara Hoca'nın dediği gibi enflasyon problemi Türkiye'nin 70'lerde başlayan bir problem. Ama 100 liralık bonolar 30-40 liradan işlem görüyor. İnsanlar o bonoyu bozdurmaya başlıyorlar. Hatta zorunlu tasarruf bonolarıyla bir berberin tasarruf bonosuyla tıraş yapılır. 10 yıl taksitli tıraş şeklinde ilanda gazetelere haber oluyor. Ve bu alım satımdan devlet rahatsız olunca da şahıslar adına yapılan hesaplı şeylerin, bonoların bono olarak verilmeyip hesaplarda tutulması adına kanun bile çıkarılıyor. Sonunda olan oluyor. 10 sene sonunda tasarruf bonosu serüveni 71'de sonlanıyor. Yerini kalıcı mali denge vergisine bırakıyor. Yani zaten vergi almak istemişler de o gün söyleyememişler. Konut edinimde yardımını hepiniz mutlaka hatırlayacaksınız. Bu da iyi niyetle başlamış gibi görünse de daha sonrasında 10 yıl süren acılı bir, sancılı bir süreç. 1999 yılında tasfiye kararı alınıyor. 2008 yılında geri ödüyor hükümet, AK Parti hükümeti. İlk kesintiyle geri ödeme arasında geçen 22 yılda birikimli enflasyon Türkiye'de %8600 oluyor. Geri ödenen tutarlarla bırakın konut edinmeyi, birçok kişinin alacağı tutar artık bankaya parayı almak için gideceği taksi parasına bile yetmez hale gelmişti. Kağıt üzerinde iyi görünen bu uygulamada devletin tasarrufları eritmesiyle sonuçlanıyor. İkincisi, alternatif ürün arayışları da bence son 2 senede olanlar. 2021 yılında yatırım araçlarının yıllık getiri oranlarına baktığınızda mevduat faizi reel olarak enflasyondan yüzde yaklaşık 15,7 para kaybettirmiş. Yani paranızı kendi paranıza, Türk lirasına güvenip mevduata yatırdığınız zaman %15 enflasyona karşı alım gücünüz erimiş. 2022 yılında baktığınızda bu da %6 civarında mevduat faizinde erimiş. Oysa mevduat faizi insanların en çok güvendiği, çok risk almak istemeyen yatırımcıların tercih ettiği bir ürün. Tabii olan da ne olmuş? Muazzam bir gayrimenkul patlaması. Bugün Türkiye'de son 2-3 senede olan gayrimenkul patlamasının çok önemli kısmı akıl dışı para politikalarıyla gayrimenkulün kışkırtılmasından kaynaklanmaktadır. 2020 yılında 100 lira olan gayrimenkul fiyatları Türkiye ortalaması neredeyse 425 liraya geldi. Bu sabah açıklanan verilerle bu 440 lira oldu. Tüketici enflasyonuyla mal ve hizmet fiyatları 220 liraya geldi. Oysa mevduatta parasını tutanlar da yaklaşık 150-160 liraya ulaşabildi paraları. Böyle bakınca da kendi paranızı yatırım yapmamanızı tavsiye eden bir aslında tasarruf modeliyle karşı karşıya kalmışız. Bankerzedelere burada hızlıca geçiyorum. Hatırlarsanız işte Banker Kastelli'nin en başta ismini hepimiz de ezberlediği reklamları, %47,5 o zamanki faizi. Sonrasında Nisan 1982'de 258 banker batıyor. Ardından faizlerin serbestçe belirlenmesinden vazgeçiliyor.
O günkü kurla 600 milyon dolar Türkiye için büyük para, milli gelirin %1'i kadar olan alacakları olan tasarruf sahipleri ortada kalıyor. Tasfiye kurulları oluşturuluyor. Yıllar sonra bir kısım geri ödense de enflasyon çoktan birikimlerini eritmiş oluyor. Bu da devletin denetim ve gözetim eksikliğini sebebiyle oluşan başka bir kriz. İşte bu sebepten dolayı tasarruflarımızın vadesi çok kısa oluyor. Bu anılar, bu birikimler dedelerimizden, annelerimizden, babalarımızdan bize geçiyor çünkü. Gayrimenkul yatırımının bir finansal tasarrufa göre çok daha emin olduğu konusunda bir fikrimiz oluşmaya başlıyor. Bütün bunların sonunda da bir güven eksikliği ortaya çıkmaya başlıyor. Yani güven olmayınca sizi yönetenlere, devlete, kamuya güven olmayınca da aslında yatırımları finanse edecek olan tasarrufların vadeleri de oldukça kısalıyor. İyi örnekler de yok değil. İyi örnekler de var. Mesela bireysel emeklilik sistemi ise gönüllülük esaslı, uzun vadeli katılımda ve vergi avantajı var. Bir devlet katkısı var. Özel bir denetim ve gözetime sahip bir ürün ve sık sık portföy değişimi imkanı da önemli bir şekilde aslında bunu sağlıyor. Ama eninde sonunda enflasyonla mücadele etmediğinizde ve enflasyonu ciddiye almadığınızda da bu tür iyi uygulamalarında çok önemli bir etkisi kalmıyor. Son olarak şunları söylemek istiyorum. Onları not almıştım. Yani gördüğünüz gibi dünyada gelir ve servet dağılımı çok ciddi şekilde bozulmaya devam ediyor. Oysa Soğuk Savaş'ın bitişi sonrasında kurulan hayaller hepimizin çok çok farklıydı. Çalışkan ve üretken olanın fark yaratıp ödüllendirileceği, emeğin değerinin artacağı, gelecek nesillerin refahının ebeveynlerin çok üstünde olacağı bir dünya hayali kurulmuştu. Gelir ve servet dağılımında global trend eşitsizliğinin artması yönündeyken ülkemizde maalesef son yıllarda bu eşitsizliği daha da derinleştirecek olan akıl dışı ekonomik politikaları uygulanmaya başlandı. Bu politikalar sonucunda eşitsizliği derinleştiren kalıcı ve yüksek enflasyonla yeniden tanışmak zorunda kaldık. Yüksek enflasyon sonunda bitti dediğimiz mutlak yoksulluğun hızla geri dönmesine yol açtı. Orta sınıfta hızla yoksullaşmaya başladı. Artan servet ve gelir eşitsizliğini ilk kaybedenleri de doğal olarak gençler oluyor. Gelir adaletsizliğinin eğitimin vasatlaşmasına, istihdamın azalmasına, reel ücretlerin düşmesine yol açıyor. İyi eğitim alamayan, yeterli beceri seti edinemeyen gençler hayata daha baştan 1-0 yenik başlıyorlar. Bir şekilde eğitim alabilenler de bu kez iş bulmaya çalışırlarken adaletsizlikle tanışıveriyorlar. Liyakatten uzaklaşan ahbap çavuş yönetimleri gençlere bu kez torpil, parti üyeliğini, kendi yaşam tarzını dikte ettirmeye çalışıyor.
Bir şekilde iş bulabilenler ise asgari ücretleşmeden kaçamıyorlar. Düşük ücretlerle emeğini kiralarken genç yaşta umutları tükeniyor. Heyecanları ve yaratıcılıkları soluyor. Bu kez bir ev, bir otomobil sahibi olma hayalleri kripto alım satımıyla veya borsadaki yükselişe bağlayarak zamanlarını ve enerjilerini kaybediyorlar. Cumhuriyetimizin kuruluşunda aslında yazılı olmayan bir toplumsal sözleşmemiz vardı. Bu sözleşmenin temeli okursan, iyi eğitim alırsan, çalışırsan başarılı olursundu. Cem hocamızın aslında milyar dolara projelerini satan öğrencileri de aslında bu sözleşmenin çocukları. Bu cumhuriyetin ilk nesilleri de buna inandılar. Ellerini taşın altına koydular ve başarmak için çok çok çalıştılar. Kimisi başardı, kimisi başaramadı. Ancak Turgut Özal, Aziz Sancar gibi rol modeller gençlerin umutlarını ve hayallerini hep canlı tuttu. Bugünkü hükümet demokrasimizi, ekonomimizi, hukuku getirdikleri seviye nedeniyle çok eleştiriyoruz. Yine de birçokları için bu bir siyasi görüş farklılığı olarak görülebilir. Ancak bence şimdiye dek bu hükümetin işledikleri en büyük günah, liyakati, hakkaniyeti tamamen ortadan kaldırarak Cumhuriyetimizin yazılı olmayan toplum sözleşmesini tek taraflı olarak bozmalarıdır. Yetişmiş, iyi eğitimli gençlerimiz bu sözleşmeye artık güvenmedikleri için kaderlerini ve umutlarını ülke dışında arıyorlar. Ülkemizin bundan daha büyük bir beka sorunu bence yok. Muhalefet olarak bizlere düşen ilk görev de bu toplum sözleşmesini gençlerimiz için tekrar hayata geçirmek olmalı. Gençlerimize umut verecek ikinci bir nesil bir toplum sözleşmesine de ihtiyacımız var. Bu sözleşmede ne olmalı? Bu sözleşmede kapsayıcı, katılımcı ve çoğulcu bir demokrasi olmalı. Hukukun üstünlüğü olmalı, ifade özgürlüğü olmalı, liyakate saygı olmalı, devletin şeffaflığı, hesap verilebilirliği ve denetlenebilirliği olmalı. Devletin denetleme ve gözetimini vatandaşın lehine yapması olmalı. Depremde bunu çok acı bir şekilde yaşadık. Kurum kurallarının işlerliği olmalı ve ahlakın kutsanması olmalı. Bu sözleşmede akla ve bilime saygılı bir ekonomi yönetimiyle gelirin ve servetin hakça paylaşıldığı, mevcut çarpıklıkların belli bir zaman içinde de olsa giderildiği, vergi adaletinin olduğu, devletin topladığı vergilerin hesabını verdiği bir kurgu da mutlaka olmalı. Siyasi tarihimizde önemli yeri olan farklı siyasi görüşlerin uzlaşısıyla güç birliği yapan Millet İttifakı'nın böyle yüzlerce sayfa, binlerce maddeden oluşan metinlerini birçoğunuz muhtemelen okudunuz veya bilgi sahibi oldunuz. Bu uzlaşı metinleri devletin vatandaşlarıyla olan ilişkisinin sınırlarını çizen, birçok konuda oyun alanını ve kuralları belirleyen, demokrasiden ekonomiye, insan haklarına kadar ne yapılacağını anlatan çok kıymetli çalışmalar. Ama bu metinlerin ve çalışanların tek cümlede özetlenmesi istense, sanırım en iyi tanımı Cumhuriyetimizin yazılı olmayan toplum sözleşmesinin gençlerimiz için daha adil, daha eşitlikçi, ahlaka ve liyakate dayalı olarak tekrar hayata geçirilmesi olur.
14 Mayıs seçimlerinin ardından bunu başaracağımıza ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına gençlerimizin umutları ve neşelerini geri kazanarak gireceğine inancımız tam. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Kerim Rota'yı dinledik. Çok teşekkür ediyorum. Ben hala çok genç olduğunuzu düşünüyorum Sayın Rota. O kelimeden vazgeçmeyeceğim.